otuz altı yıldır Aydın'ın Koçarlı ilçesi Yeniköy mahallesinde çiftçilik yapan Raci Aydemir, diğer ürünlere göre susamın daha verimli olduğunu ancak maliyetinin yüksek olduğunu söyledi. Alternatif ürün olarak ekilen susam bu yıl çiftçinin yüzünü güldürdü. Birinci ürün olarak buğday ve ayçiçeği gibi ürünlerden sonra ekilen susamın ekim yolculuğu Mayıs-Haziran aylarında başlıyor. Büyüyen susamlar daha sonra insan eliyle köklenerek on on beş bağ olarak rüzgarın da etkisiyle kurumaya bırakılıyor. Kuruyan susamlar daha sonra düz bir zeminde talaşlarından ayıklanıp eleklerden geçiriliyor. Zahmetli bir iş olan susam hasadında Aydınlı çiftçiler hem zamandan hem de maliyetten tasarruf etmek için makine yardımıyla temizlenen susamları satışa hazır hale getiriyor.
Yukarıdan veriyoruz.
Hı hı.
Arka taraftan tozu çıkıyor.
Evet.
Önden susam elekler var. Dökülüyor aşağı. Susamları pasosu arkaya gidiyor rüzgarla. İki tane elekten geçiyor. Üç tane elekten geçiyor bu. En son banttan çuvallanıyor.
Tamamen hazır hale geliyor yani.
Tabii.
Hem satışa da hazır hale geliyor.
Tabii.
Peki, peki öncesinde bu işlem nasıl yapılıyordu?
Satışa hazır.
Susamın işlemi?
Rüzgarda rüzgarlı bir yere çıkıyordu yüksek. Bidonla öyle uğraştırıyordu, çok uğraştırıyordu. Yani bu kadar temiz olmuyordu.
Yeniköy mahallesinde kırk yıllık çiftçilik yapan Nazmi Aykut da susamın bu sene çok verimli olduğunu söyledi.
kırk yıldır çiftçilik yapıyorsun. Susam ektin.
Ektim.
Nasıl, verim nasıl sence susamda bu yıl?
Bu sene çok güzel maşallah.
Hı hı.
yüz kilonun üstünde. Parası da güzel. doksan yüz lira arası.
Yani senin e, bu yıl içinde yaptığın giderleri karşılıyor mu susamın verimi?
Karşılıyor, karşılıyor. Para da kalıyor. Eskiden çok zordu. Elekle bir de kambur var iki tane. O yetmiyor, bir de rüzgarlı havada esiyoruz. Bazı çok rüzgar esiyor, alıp götürüyor. Esmiyor, pislik doluyor. Makine şimdi güzel, çok güzel makine.